Şimdi bu akciğer tomografisi akciğerin kesitsel olarak e, incelendiği bir e, tetkik. Burada normal akciğer dokusunu görüyoruz. Burası kalp gölgesi. E, akciğer içerisinde şu alanda bir enfeksiyonu e, görüyoruz. Burada hatta apseleşmeye doğru giden bir e, infiltrasyon dediğimiz, pnömoni dediğimiz bir tablo var. Yine daha aşağıya doğru indiğimizde burada yeni bir enfeksiyon odağı ve beraberinde akciğerin alt kısımlarında e, sıvı birikmesini daha net olarak görmekteyiz. Mevsim geçişlerinin e, yaşandığı bu günlerde özellikle e, hava sıcaklığının ani oynamalarıyla beraber bir takım sorunları e, sıklıkla görmeye başladık. Özellikle öksürük, boğaz ağrısı, devam eden e, geniz akıntısı, burun akıntısı gibi şikayetlerle başvuran hastalarımızın yoğunluğu artmaya başladı. Tabii ki bu durumu iyi ayırt etmek lazım. E, mevsim geçişiyle hava sıcaklıklarının değişmesiyle beraber virüs kökenli hastalıklar artmaya başladı. Daha önce Covid nedeniyle sık gördüğümüz enfeksiyonlar son zamanlarda değişik etkenlerle ortaya çıkmaya başladı. Yine son günlerde influenza enfeksiyonlarını sıklıkla görmeye başladık. Bunlar daha çok ateşin eşlik ettiği boğaz ağrısı, ilerleyen halsizlik, baş ağrısı, kas ağrıları gibi belirtilerle ortaya çıkmakta. Tabii bu vakaların e, alerjik kökenli diğer hastalıklardan ayırt edilmesi çok önemli. E, klinik olarak bunu iyi ayırt etmek gerekiyor. Son günlerde e, bahar ayının gelmesiyle e, özellikle polen e, oluşması, polenlerin ve diğer alerjenlerin e, sıklığının artmasıyla beraber yine boğaz ağrısı, geniz akıntısı ve öksürüğü sıklıkla görebiliyoruz. O nedenle özellikle boğaz bölgesinde ağrı, e, kronik öksürük, geniz akıntısı, burun akıntısı, cilt reaksiyonu gibi belirtileri olan vakaların mutlaka bir e, hekim tarafından değerlendirilmesi, bunların bir e, enfeksiyöz ajan tarafından oluşturuldu, oluşturulduğunun ya da bir e, alerji kökenli bir reaksiyon mu olduğunun net olarak verifiye edilmesi ve buna e, göre de tedavisinin planlanması gerekmektedir. Kronik öksürüklü vakalarda akciğer kökenli bir hastalık var mıdır? Bunun da iyi bir şekilde e, araştırılması gerekiyor. Devam eden e, kronik öksürüğü olan vakalarda diğer bir e, sıklıkla karşımıza çıkan sebep de gastroözofageal reflü dediğimiz mide asitinin e, yemek borusundan yukarıya doğru e, kaçağıyla ortaya çıkan, e, özellikle boğaz bölgesinin arka tarafında oluşan tahriş nedeniyle kronik öksürük de E, biraz önce bahsettiğim diğer sebeplerle e, ayrıcı tanıda mutlaka düşünülmesi gerekmekte. O nedenle e, basit gribal enfeksiyonların e, kısa süreli geçişlerinin dışında uzayan öksürük, geniz akıntısı ve e, burun akıntısı gibi şikayetleri olan vakaların mutlaka en yakın sağlık kurumuna başvurmasını ve iyi bir şekilde e, evalüe edilmesini tavsiye ederim.